Topkapı Sarayı İstanbul'un fethinden sonra Fatih tarafından Bizans krallarının, Bizans imparatorlarının kullandığı sarayın üzerine inşa edilmiş. Osmanlı'ya 400 yıl yönetim merkezliği yapan birçok tarihi olaya şahit olmuş çok önemli bir yapı olduğunu biliyoruz Topkapı Sarayı'nın. Topkapı Sarayı 3 bölümden oluşuyor. Bu ilk giriş kapısı. İlk kapıdan içeri doğru giriliyor. Yine ileride bilet gişelerinin olduğunu görüyoruz. Denize sıfır, denize nazır bir bölgede gördüğümüz gibi bulunuyor. Hemen yan tarafında yine Bizans döneminden kalma bir kilisenin mevcudiyeti hala günümüzde var. Sarayının, Topkapı Sarayı'nın iç bölümüne girdik. Giriş kapısından. Burada yine Bizans döneminden kalma eski bir bazilika kiliseyi görüyoruz. Burası çok uzun bir alanı içeriyor. İkinci kapı ve en son harem olan, dışarıya kapalı olan kısmına doğru gidiyoruz Topkapı Sarayı'nın. Yine bu tarafta darphane denilen paraların basıldığı Osmanlı döneminin bölümü görüyoruz. Önümüzdeki bölüm Topkapı Sarayı'nın ikinci kapısı. Kaynaklarda Bab-ı Saade kapısı olarak da geçiyor. İç içe kurulmuş şekilde güvenlik tedbirleri nedeniyle 3 sistemli bir yönü var. Fatih'ten 1. Abdülmecit dönemine kadar kullanılmış bu saray.